Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Selma Ayaz, Türkçe öğretmeniyim. Bu videomuzda cümlede anlam konusuna devam edeceğiz. Cümlede anlam konusundan duygu cümlelerini birlikte işlemek istiyorum. Duygu cümleleri hislerimizin ifade edildiği cümlelerdir. Alt başlıklarına bakalım. Birincisi varsayım. Varsayım gerçekleşmemiş bir olayın gerçekleşmiş gibi ya da gerçekleşmiş bir olayın gerçekleşmemiş gibi ifade edildiği cümlelerdir. Genellikle bu tür cümlelerde diyelim ki, farz edelim, düşünün ki gibi ifadelere yer verilir. Örneklerimize bakalım. Tut ki İzmirli değilim. Ne çıkar bundan? İkinci örneğimiz, bu sözleri sana hiç söylemediğimi farz et. Üçüncü cümlemiz, diyelim ki dediklerini yapmadım. Bana ne yapabilirsin? Cümleleri varsayım ifade eden cümlelerdir. Bir diğeri azımsama. Azımsama bir şeyi miktar olarak az bulmak, yetersiz görmek anlamını ifade eden cümlelerdir. Örneklerimize bakalım. İki saatte sadece bir odayı mı temizledin? Diğer bir örneğimiz, bu kadarcık yemekle kimse doymaz. Üçüncü örneğimiz, Orhan'ın maaşı sadece bin beş yüz liraymış cümlelerinde azımsama söz konusudur. Bir diğeri ise küçümseme. Küçümseme ise herhangi bir kişiye veya duruma değer vermeme, önemsememe ve onu küçük görme anlamını ifade eden cümlelerdir. Örneklerimize bakalım. Bu da pasta mı şimdi? Ben daha iyisini yaparım cümlesinde bir küçümseme söz konusudur. Aynı şekilde sen kim, Galatasaray'da oynamak kim cümlesinde de küçümseme söz konusudur. Küçümseme ve yakınma arasındaki farkı şöyle ifade edebiliriz. Küçümseme bir şeyi beğenmemedir. Azımsama ise miktar olarak az bulmaktır. Ayrıntısını kaçırmayalım. Bir diğer duygu cümlemiz yakınma, diğer bir adıyla şikayet cümlesi. Bir durumdan duyulan rahatsızlığın başkalarına aktarıldığını ifade eden cümlelerdir. Bakalım örneklerimize. Bir de sözüme kulak verse, Diğer bir örneğimiz, oysa günümüzde artık masalın sadece adı kaldı. Diğer bir örneğimiz, bu çocuklar yorulmak nedir bilmiyor cümlelerinde bir şikayet vardır ve bu şikayet de başkasına aktarılıyordur. Sitem cümlelerine bakalım. Bir kimseye yaptığı bir hareketin veya söylediği sözün üzüntü, alınganlık, kırgınlık ve benzeri duygular uyandırdığını öfkelenmeden dile getirmektir. Örneklerimize bakalım. Bir kere de sözüme kulak versen ne olurdu cümlesinde sitem vardır. Yine hiçbiriniz gelmediniz, bari bir telefon etseydiniz cümlesinde de sitem anlamı vardır. Burada da sitem cümleleri ile yakınma cümleleri birbirine karıştırılabilir. Aralarındaki fark şudur: sitem cümlelerinde bir durumdan veya bir kişiden duyulan rahatsızlık kişinin kendisine söylenir. Yakınma cümlelerinde ise bir durumdan veya bir kişiden duyulan rahatsızlık başkalarına anlatılır. Aradaki farkı unutmayalım. Bir diğer cümlemiz şaşırma. Herhangi bir durum karşısında şaşkınlık duymak, hayret etmek ve nasıl davranacağını bilememek anlamını ifade eden cümlelerdir. Bakalım örneklerimize. Biraz sonra araba uçurumun kenarına doğru sürüklenmesin mi? Diğer bir örneğimiz, koca apartmanı bir ayın içinde bitiriverdiler cümlelerinde şaşırma anlamı vardır. Bir diğeri ise beklenti cümleleri. Gerçekleşmesi beklenen davranış ve işleri ifade eden cümlelerdir. Beklentiler bazen gerçekleşir, bazen de gerçekleşmeyebilir. Örneklerimize bakalım. Cümlemiz, beni de sinemaya çağıracaklarını umuyorum. Bu bir beklenti cümlesi. Eğer bu cümleyi beni de sinemaya çağıracaklarını biliyordum şeklinde kurarsak eğer gerçekleşmiş beklenti cümlesi olur. Beni de sinemaya çağıracaklar sanmıştım şeklinde kurarsak gerçekleşmemiş beklenti cümlesi anlamı olur. Öneri, diğer bir adıyla tavsiye, bir sorunu çözmek üzere öne sürülen görüş, düşünce ve tekliflerin ifade edildiği cümlelerdir. Bakalım örneklerimize. Planınızı yeniden gözden geçirmenizin doğru olacağını düşünüyorum. Öneride bulunmuş. Erzurum soğuk şehirdir, kalın giyinsen iyi olur. Yine bir öneride bulunmuş. Üçüncü cümlemiz, günün belli saatlerinde belli aralıklarla ders çalışmalısın. Bu cümlede de yine bir öneride bulunmuş. Yadsıma, diğer bir adıyla inkar cümleleri.
Bir şeyi inkar etme, kabul etmeme anlamı taşıyan cümlelerimizdir. Örneklerimize bakalım. Herkesin söylediğinin aksine bir kez bile buraya gelmiş değilim. Oraya gelmiş olmasını inkar ediyor. Şimdi senin kalbini ben mi kırmışım? Kırmadığını ifade ediyor. Bu sözleri ona ben mi söylemişim? Söylememiş olduğunu yine ifade ediyor. Bir diğer cümlemiz ön yargı ya da diğer bir adıyla peşin hüküm. Bir kişi veya bir şeyle ilgili belirli şartlar, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargıları belirten cümlelerdir. Örneklerimize bakalım. Yazarın son kitabı hiç satmaz cümlesi olumsuz bir ön yargı içermektedir. İkinci örneğimize bakalım. Yazarın son kitabı çok başarılı olur cümlesi ise olumlu bir ön yargı içermektedir. Eleştiri cümlelerine bakalım. Bir insanın, bir eserin ya da bir konunun doğru ve yanlış yanlarını bulup göstermek amacıyla yazılan cümlelerdir. Yine eleştirilerde olumlu ve olumsuz olabilir. Bakalım örneklerimize. Bu kıyafetler sana çok yakışmış cümlesi olumlu bir eleştiri içermektedir. İkinci örneğimize bakalım. Bu kıyafetler sana pek yakışmamış. Bu cümle ise olumsuz bir eleştiri içermektedir. Öz eleştiri ise kişinin kendisiyle ilgili yaptığı eleştirileri içeren cümlelerdir. Bakalım örneklerimize. Eskisi kadar iyi yazamadığımı hissediyorum. Kişinin kendine yönelik yaptığı bir eleştiri. Yine İstanbul'da yaşamayı beceremiyorum cümlesi de öz eleştiri anlamı taşımaktadır. Tasarı cümleleri, diğer bir adıyla plan yapma. Tasarı, olması veya yapılması planlanan işlerin belirtildiği cümlelerdir. Örneklerimize bakalım. Önümüzdeki yazı sıcak bir Ege kasabasında geçirmeyi düşünüyorum. Bir tasarı söz konusu. Yine akşama kadar Türkçe ödevimi bitirmiş olmayı umuyorum cümlesinde de bir tasarı söz konusu. Aşamalı durum, bir durumdan başka bir duruma geçişi ifade eden cümlelerdir. Bu geçiş aşama aşama iyiye ya da kötüye doğru olabilir. Bu cümlelerde genellikle günden güne, her geçen gün, gitgide gibi ifadeler kullanılır. Bakalım örneğimize. Karıştıra karıştıra sonunda bu bilgisayarı kullanmayı öğrendim. Eylem bir anda değil, zaman içerisinde gerçekleşiyor. Yine küçük oğlumuz her geçen gün biraz daha büyüyor, gelişiyor cümlesinde de büyüme ve gelişme bir anda değil, Zaman içerisinde gerçekleşiyor. O yüzden aşamalı bir durum ifade etmektedir. Pişmanlık cümlelerine bakalım. Yapılan bir şeyden duyulan üzüntüyü ifade eden cümlelerdir. Tekrar söylüyorum. Yapılan bir şeyden duyulan üzüntüyü ifade eden cümlelerdir. Örneğimize bakalım. Keşke arkamdan konuşulan şeyleri hiç duymasaydım. Demek ki duymuş ve bu duyma iş işleminden dolayı bir üzüntü hissetmekte. Böyle olacağını bilseydim seninle görüşmezdim. Demek ki bir görüşme gerçekleşmiş ve bu gerçekleşmeden dolayı da bir pişmanlık söz konusu. Hayıflanma cümleleri ise yapılmayan şeyden, kaçırılan bir fırsattan duyulan üzüntüdür. Örneklerimize bakalım. O anda aklıma gelmedi ama keşke bunları da söyleseydim. Bu sefer söylememiş. Söylemediği için de hayıflanmakta. O zamanlar zamanın su gibi akıp geçtiğini fark edemediğime yanıyorum diyor. Demek ki yine kaçırılan bir fırsat söz konusu. O yüzden de buna hayıflanıyor. Hayıflanma ve pişmanlık arasındaki farkı şöyle açıklayalım tekrar. Pişmanlıkta yapılan bir şeyden dolayı hissedilen bir duygu varken hayıflanmada yapılamayan, elden kaçırılan bir fırsattan dolayı hissedilen duygu söz konusu. Kanıksama cümlelerine bakalım. Herhangi bir şeye çok tekrarlanması sebebiyle alışmayı ifade eden cümlelerdir. Tekrar söylüyorum, herhangi bir şeye çok tekrarlanması sebebiyle alışmayı ifade eden cümlelerdir. Bakalım örneğimize. Çocuğu o kadar çok azarladın ki artık umursanmıyor. Burada azarlanmanın çok sık tekrar edildiğini ve artık buna alışıldığını ifade ediyor. İkinci örneğimize bakalım. Dünya bu salgınla beraber maske takmaya alıştı galiba cümlesinde de yine kanıksama anlamı söz konusu. Bir de içeriye bakalım ne olduğuna. Ee, eserin neyi anlattığını, hangi konuyu ele aldığını ifade eden cümlelerdir içerik. Neyi anlattığı, içinde ne olduğunu, hangi konuyu anlattığını ifade eden cümlelerdir. Örneklerimize bakalım. Ünlü yazar bu eserinde kentlerde yaşayan çocukların sorunlarını ele almış. Neyi anlatmış? Kentlerde yaşayan çocukların sorunlarını anlatmış.
İkinci örneğimize bakalım. Onun bütün şiirleri buram buram Anadolu kokar. Ne var bunun içinde de? Buram buram Anadolu kokan şeyler anlatılmış. O yüzden bu her iki cümlede içerik ifade etmektedir. Üslup ise eserde yazarın dili nasıl kullandığını, nasıl bir anlatım tarzı kullandığını ifade eden cümlelerdir. Biraz önce ne sorusunu sorduğumuzda içeriği bulmuştuk. Şimdi ise nasıl sorusunu soracağız ve üslubu bulacağız. Örneklerimize bakalım. Yazar romanlarında anlattığı yörenin konuşma dilini kullanmayı tercih ediyor. Ve yine donuk, sıradan bir anlatım var bu hikayede cümleleri üsluba örnektir. Tahmin nedir? Akla, sezgiye veya tecrübeye dayanarak olabilecek bir durumu önceden kestirmedir. Böyle cümlelerde tahmin cümleleridir. Örneklerimize bakalım. Kim bilir yaşasaydı ne güzel eserler verecekti cümlesinde bir tahmin söz konusudur. Yine aynı şekilde ödevlerini bitirenler parkta buluşmuştur cümlesinde de bir tahmin anlamı söz konusudur. Olasılık diğer bir adıyla ihtimal, bir şeyin gerçekleşme ya da gerçekleşmeme ihtimalinin ifade edildiği cümlelerdir. Bakalım, belki bu sınavdan daha yüksek bir not alabilirim cümlesi bir ihtimal cümlesidir. Yine aynı şekilde sanırım Burak bu işin altından kalkamayacak cümlesinde de bir ihtimal ya da diğer bir deyişle olasılık söz konusudur. Peki kesinlik nedir? Kesinlik ise anlamında kesinlik olan cümlelerdir. Bakalım, bu yaptıklarının cezasını bir gün çekeceksin cümlesi kesinlik ifade eder. Yine aynı şekilde bu konuşma burada sona ermiştir cümlesinde de kesinlik anlamı söz konusudur. Evet, duygu cümleleriyle ilgili konumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.